Merhaba arkadaşlar. Bugünkü deneyimize hoş geldiniz. Bugün hangi deneyimi yapacağız? Tabii ki de evde bardaklarla konuşmak için bir deney yapacağız. İlk önce size malzemeleri tanıtayım. Bu iğne, ucunda iğne olan bir şey. İki tane eşit bardak. Farklı da olabilir, aynı da yapabilirsiniz. Biz farklı olarak yapmak istedik. 4 metrelik ip ve ama yardım etmek için Prenses Kraliçe annesi geliyor.
Ay, prenses annesi geldi. Merhabalar, merhaba. <laughs> Merhabalar. Allah'ım bu YouTuber'ları mahvedeceğim, bu YouTuber'ları. Evet kızım bugün çok güzel bir kitabı var Doğan'ın, deney kitabı.
Göstereyim.
Oradan bir deney gördü ve telefon yapmayı istedi. Biz de bugün Doğa ile birlikte yapacağız. Sanırım ben şurada yardım edeceğim. Şimdi plastik bardakların şu alt kısmını iğnelerle birazcık açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz. Bu arada kraliçe annesi de oldum. Teşekkür ederim yani.
Ben de deney kitabını getireyim.
Getir bakalım.
Belki unuturuz, bir şey olur.
Evet, belki arkadaşların da almak ister o kitaptan. Çok güzel deneyler var.
Arkadaşlar, anne sen
Şimdi bir dakika, ben şunu bir göstereyim.
şöyle bir kitap.
Evet, şimdi bu ipin bir tanesini böyle bardağın diğer tarafına geçiriyoruz. Telsiz gibi, telefon gibi. Yani buradaki aslında anlatmak istedikleri şey şu. Sesler nasıl iletiliyordu? Tellerle ya da iplerin üzerinde. Aslında tellerle değil mi anneciğim? Bir telefonun nasıl çalıştığını aşağı yukarı anlamış olacağız.
Hı hı.
Şimdi ip diğer tarafa çıkmasın diye şöyle de bir yaptık. Şimdi diğer bardağa geliyoruz.
Da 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 da.
Şimdi diğer bardağa geliyoruz. Hangisi telefon daha güzel senin olacak?
Da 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 da. Da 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 da.
Aa. Ha, yok. Oldu mu?
Anne, anne, beni duyuyor musun?
Bebeğim, bebeğim, seni duyacağım birazdan. Bir dakika.
Anne, beni duyuyor musun?
Annem. Şimdi diğer tarafını da. Şimdi
Da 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 da.
şöyle yapıyoruz. Birimiz buradan konuşacağız. Diğeri oradan dinleyecek. Sen gel yine. Ama bir şey var. Bu ipin hiçbir yere değmemesi gerekiyor. Yani ben şimdi biraz uzağa gideceğim.
Uzak.
Doğa da burada oturacak ve ben sessizce bir şey söyleyeceğim. Bakalım Doğa bunu bilecek mi? Hadi bakalım. Doğa otur.
Anne, beni duyuyor musun?
Otur ve şimdi ipi hiçbir yere değdirmeyeceğiz. Ay dur. <laughs>
<laughs>
Ne oldu?
<laughs> Arkadaşlar, annemin şuradaki düğümü gitti.
Ne oldu? Çıktı.
Çıktı yani. Gitti, uçtu gitti.
Dur bir dakika, takıyorum. Bekle.
Allah olmadı.
Doğa, şimdi ipi hiçbir yere değdirme anneciğim. Sen konuş bakalım. Ben duyayım.
Doğa. Semra.
Ay duyuyorum. Dur şimdi ben konuşacağım.
<laughs> Seni seviyorum annem.
Duyuluyor mu Doğa?
Doğa.
Ama iyice ağzını yapıştır.
Doğa.
Ha, hadi şimdi sen söyle.
Evet, seni çok seviyorum. <laughs> Ben de seni çok seviyorum. Semra. Nilüfer'i çağıralım mı? Tamam. Sen de.
Canım. Alo. Alo.
<laughs>
Alo. Alo, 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 alo.
Beni duyuyor musun?
O kadar güzel duyuyorum ki. Yani şimdi ne